Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. İtalya Cumhurbaşkanı Mattarella yeni hükümet kurmak için parlamento başkanları ve parlamentoda temsil edilen siyasi partilerle istişarelere başladı. İtalya ilginç bir ülke, son on yılda altı farklı isim başbakanlık yapmış durumda. Buna ilişkin çizelgeyi de görmektesiniz. Bir diğer haberimiz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tesla ve SpaceX'in kurucusu Elon Musk ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, Elon Musk görüşmesinde Türkiye'deki kamu ve özel sektör kurumları ile şirket arasında uzay teknolojisi başta olmak üzere farklı alanlarda işbirliğine ilişkin hususların ele alındığı belirtilmiş. Sıradaki haberimiz Türkiye'de distribütörü bulunan Alman Semikron firması kendisinden talep edilen bir bileşeni Türk savunma sanayisinde kullanılacağı nedeniyle vermeyi reddettiğini duyurdu. Bir diğer haberimiz Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, NATO Askeri Komite Konferansı'na video konferans yöntemiyle katıldı. Burada bir dizi toplantı ve sunum gerçekleşti. Bill Gates'ten açıklamalar geldi. Bill Gates, mikroçip yerleştirmek bir kurgu, hem bu mümkün olsa bunu neden yapayım açıklamasını yaptı. Bu açıklamaları Reuters'a yaptığını söyleyelim. Daha birçok açıklama yaptı. Dilerseniz oradan makaleyi okuyabilirsiniz. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu D E İK, Türkiye-Letonya İş Konseyi'nce çevrim içi düzenlenen Baltık Ülkeleri İş Fırsatları Letonya Kayseri İş Dünyası buluşma etkinliğinde Letonya'nın Ankara Büyükelçisi açıklamalarda bulundu. Savunma sanayisinin çok önemli olduğu konusunda Ankara ile hemfikir olduklarını ifade eden Letonya'nın Ankara Büyükelçisi Vaivars, Türkiye ile bu konuda işbirliği yapmak istediklerini açıkladı. İki dost ülkeden haber aktaralım. İki dost ülke bir araya geldi. İran Dışişleri Bakanlığı'nın resmi internet sitesine göre İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, bölgesel temasları kapsamında Azerbaycan ve Rusya'nın ardından Ermenistan'da mevkidaşı Ara Ayvazyan ile bir görüşme gerçekleştirdi. Ermenistan'ı İran'ın önemli bir komşusu şeklinde niteleyen Dışişleri Bakanı Zarif, Ermenistan Devleti ve Başbakan Nikol Paşinyan'ın ileriye yönelik adımlarından övgüyle söz etti. Bu cümlelerin bizzat İran Dışişleri Bakanlığı'nın sitesinde kullanıldığını da belirtelim. Görüşme kapsamında ayrıca iki ülke arasındaki bankacılık, ulaşım, İran ürünlerinin ihracatı ve Aras Nehri'nin çevresiyle ilgili konuların da ele alındığı belirtildi. Ayrıca bir diğer açıklamasında görmektesiniz. Zahmet edip okumuyoruz çünkü değmez. Yine Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la bir araya gelmesi planlanan Zarif'in bu ülkedeki görüşmesinin ardından Gürcistan ve ülkemizi ziyaret etmesi bekleniyor. Paşinyan'ı istemeyen muhalefetin mitingi var. Erivan'da sokaklarda Türk Paşinyan manşetlerini görmekteyiz. Gerçekten ilginç.
Bir diğer haberimiz, Cezayir Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Bakan Sabri Bukadum'un Trablus ziyaretinde yeniden diplomatik faaliyete başlaması beklenen Büyükelçilik binasını gezdiği aktarıldı. Açıklamada iki bin on dörtten bu yana kapalı olan Trablus Büyükelçiliği'nin ilerleyen günlerde yeniden açılacağı belirtildi. Aslında gerçekten ilginç. Güney Kore'nin bile orada büyükelçiliği varken komşu ülke Cezayir gidiyor büyükelçiliğini kapatıyor. Açıklamada Dışişleri Bakanı Bukadum'un Trablus temaslarına ilişkin Libya Başbakanı Faiz Mustafa Es-Serac, Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halid El-Mişri, Temsilciler Meclisi Başkanı Hammude Siyala, Libyalı Milletvekilleri ve Dışişleri Bakanı Muhammed Tahir Siyala ile görüşmeler gerçekleştirdiği ifade edildi. Bir diğer haberimiz, Körfez'de üç buçuk yıl aranın ardından Katar'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne uçak seferlerinin başladığı bildirildi. Katar Hava Yolları Twitter hesabından yaptığı açıklamada Dubai'ye çarşamba günden itibaren günlük iki uçak seferinin başlatıldığını duyurdu. Açıklamada bugünden itibaren başkent Abu Dhabi'ye günlük sefer düzenleneceği de belirtildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Fatih Dönmez resmi Twitter hesap üzerinden yaptığı paylaşımda rüzgar enerjisinde üretim rekoru yirmi dört Ocak Pazar günü günlük enerji üretimimizin yüzde yirmi bir nokta dördünü ilk defa rüzgardan elde ederek önemli bir rekor kırdık. Ayrıca günlük rüzgar enerjisi üretimimiz ilk defa yüzde yirmiyi geçti şeklinde bir açıklama yaptı. Buradaki çizelgeye baktığımızda en büyük payın yüzde yirmi altı ile doğalgaz, ardından rüzgar, ithal kömür, yerli kömür, hidrolik, jeotermal, güneş ve biyokütle olduğunu görmekteyiz. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lijian Zhao'dan açıklamalar geldi. A B D'yi önceki yönetimden ders çıkarmaya ve hatalarını düzeltmeye çağırıyoruz açıklamasında bulunuldu. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu dün akşam İrlanda Dışişleri Bakanı ile ülkemize bir görüşme gerçekleştirdi. İrlanda ile güçlü tarihsel bağlarımız var. Ticaret hedefimiz üç milyar dolar. İrlandalı turistlerin en çok tercih ettiği ülkelerden birisiyiz. Avrupa Birliği sürecimize destekleri için teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir Birleşmiş Milletler Genel Kurulu üyeliğinde başarılar diliyoruz şeklinde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu tarafından bir paylaşım yapılmış. Mevlüt Çavuşoğlu'nun yaptığı ikinci paylaşım, Afganistan Ulaştırma Bakanı kardeşim Kudretullah Zeki yeni görevinden dolayı tebrik ettim. Kudretullah Zeki gibi ülkemize eğitim almış devlet adamları sayesinde Afganistan'la kardeşlik bağlarımız daha da güçleniyor açıklamasını yaptı. Bir diğer haberimiz, A B D Birleşik Arap Emirlikleri'ne F otuz beş, Suudi Arabistan'a da bazı satışları incelemeye aldı. Satışlar geçici olarak durduruldu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin A B D Büyükelçisi Uteybe, B A E her zaman A B D'nin yanında olmuştur açıklamasını yaptı.
Bir diğer haberimiz S T M Siber Güvenlik Merkezi'nden fotoğraflar paylaştı. dört adet fotoğraf görmekteyiz. Bir diğer haberimiz Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Dışişleri Bakanı Blinken'ın NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ile telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini belirtti. Telefon görüşmesine ilişkin yazılı bir açıklama yapıldı. Açıklamada Blinken ve Stoltenberg'in iki bin yirmi bir yılının ilk yarısında bir NATO Liderler Zirvesi düzenlenmesi için çalışmalara başlanması hususunda mutabık kaldığı aktarılırken Bakan Blinken NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ile görüşmesinde Biden yönetiminin Transatlantik İttifakı'nın güçlendirilmesini ve canlandırılmasına olan başlığının altını çizdiği ifadesi kullanıldı. Yine Fransa, Almanya ve İngiltere Dışişleri Bakanlığı ile A B D Dışişleri Bakanı arasında bir görüşme gerçekleştiği de belirtilmiş. Bir diğer haberimiz, yılın ilk Milli Güvenlik Kurulu toplantısı bugün yapılacak. Toplantıda Ege, Doğu Akdeniz, Azerbaycan, Libya ve Suriye'deki konular ele alınacak. Milli Güvenlik Kurulu'nun aynı zamanda Yunanistan ile yapılan istikşafi görüşmeleri de değerlendirmesi bekleniyor. Yine Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da özel olarak toplantıya katılacak ve Sincar hakkında bilgiler verecek. Sincar'a da çok yakın bir zamanda artık bekliyoruz. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.